Evet, e, sevgili izleyiciler, en soldan bakış olarak gazete balkonunda Akhisar Devlet Hastanesi'ne gelirken e, stadyum mezarlığını gördük. E, bir kayıt yapalım dedik bir kısa süre. Biliyorsunuz bu stadyum birkaç yıl önce başladı e, yapımına. Küçük bir şehir endüstriyel futbola kaptırdı kendini. Endüstriyel futbolun e, masrafları da yüz altmış binlik nüfuslu Akhisar halkı tarafından e, karşılanıyor belediye üzerinden. Biz bunun ısrarla e, muhalifi olduk. Gerekçemiz sporun toplumsallaşması, futbolda tekelleşmesine karşı çıkmaktı. E, biz on bir futbolcu, teknik heyet, yedek ve yönetici olarak elli kişinin bu ilçede endüstriyel futboldan rant sağladığını düşünüyoruz. Ee, bunu ısrarla e, bu kente sporun toplumsallaşmasını e, söylüyoruz. Bu kentte merkezde on dört mahalle, köy ve kasabalarla birlikte toplam yüz dokuz tane mahalle var. Maalesef yüz dokuz tane mahallenin e, rantını e, bu endüstriyel futbolun e, stadyumu ve futboldan geçinenler kazanıyor. Israr ediyoruz, sporun toplumsallaşması gerekiyor. Futbolcu tekelleşmesi gerekmiyor. Bu mezarlık için iki yıl, üç yıl önce temel atıldığında biz dedik bunun iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz yılına kadar bunu yapamazsın diye ısrar ettik. Arşiv, arşivlerde en soldan bakış olarak yazılarımız duruyor. Şimdi iki bin on altının başlarındayız. Ee, stadın durumu bütün kamuoyunun bildiği gibi e, bir ihaleyi alan şirket e, iptal etti. E, yirmi yedi trilyondu galiba. E, ikinci otuz altı trilyondu. O da e, buradan zarar edeceğini düşündüğü için e, tek taraflı belediye tarafından feshedildi geçtiğimiz günlerde. Şimdi mahkemeye e, konu yansıyacak. Hukuk cevabını verecek. Ama bunun e, yıllar önce Akhisar e, sigara fabrikası için e, merhum Süleyman Demirel'in mezarlığa çevrildiği bir sigara fabrikası gibi. Burası da stadyum mezarlığı mı olacak? E, kamuoyuna bunu buradan geçerken bir iki dakikalık bir e, videoyla duyuralım dedik. E, anlayış aynı anlayış. E, liberal ekonominin, liberal siyasetin, liberal e, anlayışın geldiği sonuç bu. E, kamu kurumunun bütün paraları dolaylı yollardan farklı şekilde e, aktarılıyor. İşte böyle Akhisar halkı bu stadyumu mezarlık olarak da e, görsün. E, sigara fabrikasıyla Akhisar e, Arena stadının hiç birbirinden farkı yok. Sadece birisi diğerinin yedeği. E, rantı sağlamak için, kapitalist toplumun ve sistemin rantını sağlamak için e, pusuda bekleyenler e, bu düzenin, sistemin e, iktidarının yorulduktan sonra yedeğinde duranlar geçiyor ve onlar da aynı şekilde rantı e, götürüyorlar. E, Tayyip e, Erdoğan'ın e, A K P'si, e, Adnan Menderes'in Demokrat Parti, A P ve Doğru Yol Partisi'nin e, zihniyeti. Bunların hepsinin kökü bin dokuz yüz kırk sekiz Marshall Yardımlarıyla yapılan anlaşma gereği Adnan Menderes ve Amerika'ya dayalıdır. Bunu da buradan e, bir kayıt edelim dedik. E, tarihe not düşelim dedik. Teşekkür ederiz.